Şimdi size babamın doğum günü için aldığı hediyeyi göstereceğim. Şimdi bu normalde bir gece lambası ama aynı zamanda da bir şey. Ne? Kar küresi. Pimini çektim. Tatlılığına bakın, küçük prensli. Şimdi bunu kapatıyorum. Alta tutarak yapıyorum. Abiniz zeki. Şimdi ışık kapalı göstereceğim. Şimdi hiçbir şey göremiyorsunuz ama ben de bir şey göremiyorum doğru düzgün kameradan. Kameradan dolayı değil. Gerçekte de hiçbir şey göremiyorum. Kapat. Arkadaşlar şimdi bakın ışık kapalı gösterdim. Babamla işbirliği yapıyorduk. Suçüstü yakalandım. Şunun tatlılığına bakın. Normalde renkleri daha canlı. Şimdi buradan biraz soluk gözüküyor ama yine de burada da çok tatlı gözüküyor. Aa, yeşil ne kadar güzel gözüküyor.